Hepinize merhaba, Oyun Müzesi'ne hoş geldiniz. Bugün Minecraft Hardcore Survival serimizin 4. bölümünde yine sizlerleyiz. Ne yaptık? Geçen bölümde ne yaptık? Şöyle bir şey yaptık geçen bölümde. Şu evin içini böyle ev yapmıştık. Ağaç ev. Şuradan işte merdiven falan yapmıştık. Aslında biz şurada yaşıyorduk. Gördüğünüz şurada yaşıyordum. Evim buraydı. Buradan taşıdım. Yatak falan vardı işte. Yukarıya taşıdım. Üstüne de bir böyle şey diktim ki daha çabuk yani bulayım evimi. Sonra ne yapacağız? Şimdi bugün bu bölümde evi biraz düzenleyeceğiz. Evi tahtadan yapmaya çalışacağım. Şu kenarlarını mesela şuraları tahtadan yapmaya çalışacağım. Bunun için de biraz ağaç kesmem gerekecek. Gidip ağaç keseceğim ve burayı çevreleyeceğim. Neyse. Ağaçlarımızı keselim. Evimizi çevreleyelim. Bu evi bitirdikten sonra devam edeceğim. Ne yapacağım? Yapabilirsem, yetişirse madene tekrar girişeceğim. Biraz hayvan avlayacağım. Biraz işte biriktireceğim falan. Kaynakları biriktirip tekrar oyuna adapte olacağım ve yeni evler, yeni yerler yapacağım. Yeni bir evimizi yapacağım. Uzun süre burada künekleyecek, künek neydi o? Pinek. Onun gibi bir şey yapacağız. Uzun süre burada yaşayacağız. Minecraft'ta. Şunu şöyle çevirelim. Çevirelim derken yani bundan alalım. Tahtaya çevirelim. Şunun üstüne koy. Şuraya da bir tane daha. Böyle kolay varmış. Ben zor yoldan uğraşıyorum. 56 tane oldu. Bu bize haydi haydi yeter. Bunun için fazla kazma harcamayacağım. Şuraları değiştirip evimizin duvarlarını, buraları tahtadan yapmaya çalışacağım. Yapacağım da eminim yapacağım yani. Bu bölümde yaparız. Bura biter. Evet, şu taraf üst kısmını bir daha böyle Arkadaşlar GTA 5 videolarımız aksayabilir. Kesinlikle gelecek. Aksamasına bakmayın aksadığına. Gelecek. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü GTA 5'e önem veriyoruz. Toplam bir 30. bölümde falan bitiririz GTA 5'i. Orada da Celal'le ben birlikte bitireceğiz. Yani aynı videoda beraber yer alacağız videoda. Oyunları tek çekmeye başladık. Teker tek tek aslında öyle olmayacak GTA 5'te. Yanlış yere koydum. Bunu bir de işte şey etmesi var. Şey etmesi. Buna bir de sökmesi var. O zor oluyor. Arkadaşlar videoları elimden geldiğince uzun tutmaya çalışacağım ama şöyle bir sorunumuz daha var. Yani videoları renderlaması işte uzun sürüyor, videoları yüklemesi. Upload hızımız da bu yüzden düştü. Video yükleye yükleye YouTube'a. Bu aralar çok fazla video yükledik YouTube'a. Onun için upload hızımız düşmeye başladı. Daha fazla düşerse de zaten videoları biraz seyrelteceğim ya. Çok fazla olmasın. Gerçi çok da gelebilir. Çok olmasın iyi ya bir yandan. Şuralara bir şey yapsak. Şuraya bir pencere. Şuraya bir pencere. Bu aşağı gitmesin. Şuraya bir pencere. Tamam. Bu da aşağı gitmesin. Şuraya bir şey kurabiliriz. Bir dakika şunları bir alayım ben. Bu arada üstü hiç düşünmedik. Üstü nasıl kapatacağız diye. Evet bitti. Elimizdeki tahtalar bitti. Üstü hiç düşünmeden hareket ettik. Onun için bitti. Şu kötü görünüyordu. Şuradaki tahtalar. Eski evimin olduğu yer. Onun için orayı yok ettim. Evet bir şey oldu. Devam edelim şuradan. Bunlar 16 tane yapar ya. Ocakta şey yapmaya çalışıyorum. Odunu tahtaya çevirmeye çalışıyorum ocakta. Hepsini al zaten. Bu bizim daha çok ihtiyacımız olacak buna. Şöyle yaptık abicim. Daha sonra şuradan şöyle yaptık mı? Tamam oldu. Kapıyı sökmüştük. Kapıyı tekrar. Kapıyı hiç yapmamıştık. Kapıyı hiç yapmamıştık. Diğer bölümden.
Tamam. Evimizi yeniden bir düzenledik. Elden gözden geçirdik. Elden geçirdik işte. Evet, evimiz hazır. Madenlere girişeceğiz şimdi. Ya da avlanacağız. Adayı bir keşfedeceğiz şöyle. Artık temel ihtiyaçları yaptık. Diğerlerine geçeceğiz. Temel yani ne yapmamız gereken varsa temelinde yaptık. Buralarda şeyler vardı ya. Şu bölgede madenler falan vardı. Demir bulabilirsek bizim için çok iyi olacak. Avlanma demişken avlandık. Avlanmadık, avlanacağız. Ben neden uğraştım ki? Sen bir öl abicim. Senin sesin ürkütücü geliyor. Sen de öl. Gel buraya. Ağacın tepesinde inek ne geziyor ya? Bunda eti aşağı düşer ve alamam. Bayağı bir ete sahip olduk. İsterseniz şöyle yapalım. Bu videoda zaman yetmez ama diğer videomuzda şey yapalım. Kendi ekinlerimizi ekmeye çalışalım. Patates nasıl yapılır onu ben yorum kısmına da yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben kitaptan okuyorum ama bulamadığım şeyler de oluyor. Yorum kısmına yazarsanız patatesi nasıl elde edebilirim yani. Tohumunu bir elde etsem tamam, gerisi gelecek. Ben eker biçer işte yaparım ama tohumunu elde edemedim. Patates tohumunu elde etmeyi, havuç veya fark etmez, ya patates ya havuç. Bunları yorum kısmına arkadaşlar yazarsanız sevinirim. Benim de işime yarar. Sizlerin yorum atması da beni sevindirir. Her türlü yorumunuza açığız. Et ettir ya. Bunda et var mı? Bir deneyeceğim. Varsa sürekli bundan. Bir dur yavrum ya. Et var mı? Galiba var. Postmuş ya. Neyse biz gidelim ya. Fazla oyalandık. Bu arada şey yapacağım. Meşale yapacağım. Kömürümüz vardı. Herhalde kömürle yapılıyordu diye umuyorum. Kömürle yapılıyorsa çok güzel olacak. Evet. Çıkamadık. Karanlıkta gözüm görmüyor. Konuşamadım da. Şöyle bir yatalım. Meşale yapacağız daha sonra. Evimizin içine de döşeyeceğiz. Bir de üst tarafa döşeyeceğiz. Ne oldu? Sabah oldu mu? Oldu. Ya meşale yapacağım. Evden çıkıyorum işte. Kömür kaldı mı? Kömür kalmış. Bu arada kömürümüz de azalmış. Kömür biraz depolasak iyi olacak.
Çok fazla şey birikti. Şu an karıştı bunlar. Şunu alalım. Şöyle. Neyi nerede yapacağım? Yani karıştırdım. Şöyle miydi? Şöyle miydi? Böyleydi. 4 tane alalım. Şimdilik bize 4 tane yeter. Kömürü neden attın? Kömür değerli. Şöyle koyalım. En üst tarafa da koymaya çalışacağım. Tamam, koyarım. Kum var elimizde. Fazla abartmadık değil mi? Bir kare daha çıkacağım. Dur ya, dur dur, yanlış yaptık. Sen gel meşale. Şöyle dur. Sen şu tarafta dur. Tamam. Biz muhtemelen adanın diğer tarafı da varmış. O tarafa geçeceğim. Oradan bir şehre uzanıyor olabilir. Yani adada yapıyoruz işlerimizi. Adada survival oynuyoruz. Bunu yeni anlamıştım. Yeni anladım herhalde. Adada işte survival oynuyoruz. Bunun için adanın şu kısmına gideceğim. Yani bu tarafa gideceğim. Bu tarafa gideceğim için de bu tarafa meşale koydum. Çünkü şuraya koysam buraya gitmeyeceğim için işime yaramaz. Dünya yuvarlak mı? Kare bir Minecraft'ta. Yuvarlak gördüm. Dur dur, onu kırma. Toprağı biriktirelim ki yani belki işimize yarar. Bu arada şu havada duruyor. Ben böyle şeylere ayar olurum. Bir ev daha yapacağız. Bir ev daha yapmanın tabanını atacağız, bir evin daha. Tabanını neyle atacağız? Taşla atacağız tabii ki de. Şu kazmayı al bakalım. Çünkü daha yani iyi bir şey bulamıyoruz. Bulamıyoruz dedim, bulamıyorum. Şu kızıl taş mıydı? Kırmızısı bir taş var. Turuncu gibi böyle.
Ha şunlar. Bunlar düzleştirilip bununla ev yapabiliriz. Bunlar da çok güzel. Bunlar çok güzel şekil veriyor eve. Böyle tırtıklı olduğuna bakmayın. Çok güzel fayans gibi oluyor. Turuncu fayans gibi. Deneyenler bilir. Bununla evin tabanını yapacağım ve devam edeceğim. Burada kum var. Ne kadar varsa toplayacağım. Bu çünkü şeye koyduğumuzda çalışma masasında bu azalıyor. Bunu yani oraya koyduğumuzda, dönüştürdüğümüzde bu azalıyor. Sayısı azaldıkça da işimiz zorlaşıyor. Bunların hepsini bir alalım. Biz zaten kazmamız var. 2-3 tane daha var galiba. İdareli kullanmak en çok sevdiğim şeydir. Yani en tavsiye ettiğim herkese de. İdareli kullanırsanız bu Minecraft'ta eşyalarınızı, her şeyinizi daha kolay ilerlersiniz. Yoksa gereksiz şeyler için harcamak akıl işi değil. Buralara zombi ses duydum sanki. Yanlış duymadım. Müzik sesini kıstım herhalde ya. Şeyde ben normal oynuyordum böyle başka şeyde. Başka bir sistem üzerinde Minecraft oynuyordum. Müzik açık olduğu zaman böyle sesler geliyor. Piyanodan nereden geliyor, bir yerden sesler. Aa, kömürümüz de bitmişti. Kömür bulduk. Bu işimize yarayacak. Biraz zor kırılsa da iyi. Buralara eştik de burayı maden yapacaktık galiba ya. Neyse bura maden olsun. Her taraf maden zaten. Bu arada acıkmışız. Biraz sonra yukarı çıkıp yemek yiyeceğiz tabii ki de. Şöyle. Evet, taşlarımızı topladık. Bu topladığımız taşları şeye koyduktan sonra videoyu da bitireceğim. Kısa ve öz bir video olsun. Uzun ve saçmalama videosu olmasın istiyorum ben. Uzatıp da saçmalamayı sevmiyorum yani. Bunları depolayacağız. 49 tane. Bu bize yetecek diye düşünüyorum. Çünkü çok büyük bir ev yapmayacağız. Bunun içinde yani şunlardan da kullanacağız. Kırık taşlardan. Diğer malzemelerden de kullanacağız. Bu bölümümüzü burada noktalıyorum ben arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.